Herkese merhaba arkadaşlar, bu sizlerle Brawl Stars'ta yargı zamanı oynayacağız. Bu neymiş? Evet arkadaşlar. Ee, şimdi oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Carl'ı yirmi bir rütbe yapmaya çalışacağız. Güzel oynamak lazım. Güzel oynayacağız o yüzden. Oynayacağız. İnternet sıkıntı yapma. Ama be ya. Neyse ben gidiyorum. İnternette sıkıntı var ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Baba. Innocent baba. Yanıma ışınlanacak ve beni öldürecek diye korkuyorum ama aksesuarım olduğu için de mutluyum. Sırıtıyorum. Aa, kaç. Öldüm. Hayır. Şansa bak. Aksesuarı varmış. Ben ne yapabilirim? İnternette oynak oynak böyle. Normal yani. Normal oynuyor. Farklı bir şey beklemeyin. Bir git kardeşim ya. Karşıyım. Ya internet. Bu nedir lo? Neye yarar ki? Fortnite. Ama ben mesela orada aksesuarı attım. Ay, aynen. Bıraktım. Ama uçmadı mesela. İnternetten dolayı. Döveceğim bu interneti.
Carl mı benden? Farklı bir adama kar gelince adam müthiş oynuyor. Ben mi kötü oynuyorum? Kaç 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 kaç. İnternet de pek iyi ha. Bence iyi bir hareketti. Fazlasıyla iyi pişmiş. Azıyla çoğuyla iyi pişmiş. Fazlasıyla azıyla çoğuyla iyi pişmiş. İyi pişmiş. İyi pişmiş de iyi pişmiş. Ya şimdi kupa kasıyoruz ya. Sıkıntı yani öyle şeyler. İlla ki adam öldürmeye gelecek be ya. Aa, biri öldü. Sen de öl. İyice. İnternet de şey yapmaya başladı ha. Hadi be, öldük. Ayıp oğlu ayıp yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey var mı ya? İnternet var ya, böyle bir şey var mı? Ama yok artık yani. Böyle bir baktı olmaz. Brawl Stars'ı bırakıyorum arkadaşlar. Brawl Stars'ı bıraktım arkadaşlar maalesef. Oyun çok kasıyordu. Ben de bırakma kararı aldım. Brawl Stars düşünsün. Supercell düşünsün.
Benim internetle alakası yok. Gördüğünüz gibi full çekiyor. Amenu. Amenu. Oradan da biri gelmez ya. Şuradan kıytıralım. Müktezel. Mesela o nasıl oldu mesela ikincisi? Birinci olacaktı zaten. İkinci olan fazlasıyla iyi pişmiş. Ya. Hiçbir işe yaramıyor kar ya. Dünyanın en dandik karakteri. Emz daha iyi. İnternetten dolayı şey yapamıyorum ki öyle oyun koordine etme falan. Hepsi yalan oldu. Gençliğim bak talan oldu. Bütün acılar beni buldu zalim geceler. Heceler, heceler. Pişman geceler. Gündüzler, gündüzler. Pişman gündüzler. Gündüzler, gündüz. Oy! Efsane kaçtım ama adamdan. Eyvallah. Deneriz, yaparız. La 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 burada, bulutta. Paylaşmak, selamlaşmak, dilebildiğince yardımlaşmak. Deneriz, yaparız. La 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 la. Yürü. Yürü. Ense tıraşını görüp. Kardeş.
Evet. on sekiz bin doksan beş kupaya imza attık. İmza atmak da iyidir. Ama bulamadım buraya bir şey. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay.